Sadece boya kabarmış. Fazla çürüğü yok. Bu araba 1981 model. Gördüğünüz paspaslar fabrikanın koymuş olduğu paspaslar. Koltuk yine aynı şekilde. Orijinal 50.000 kilometrede. 2002 yılında çekme alınmış, çekme belgesi alınmış. Ve 2002 yılından beri kapalı garajda yaşlı bir amcamız muhafaza etmiş. Durumu da iyi. Sonra Doğan SLX almışlar, onu kullanmış. İlk yardım çantası bile 1981 model. Yani çok orijinal. Motoruna ve kaportasına el değmemiş bir araba. Ben bu arabayı kapı kolları ben bu arabayı büyük bir hevesle aldım. Fakat ne yazık ki çizgilerinin düzgünlüğüne bakın. Yani işi bilen bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu anlar. Hatlarında herhangi bir deformasyon ya da bir bozukluk yok.
Bütün boyaları, her şeyi orijinal. Valla ben İstanbul'da bunu kendi tamircime getirdim. Uğraşamam dedi. Birkaç yerden daha konuştum. Yapamayız, bizim işimiz çok yoğun dediler. Yani çok üzgün bir şekilde yaptırabilecek bir arkadaş varsa alsın, güle güle kullansın.